Şeyini çekmişsiniz zaten siz. 3 gündür yağan aşırı yağmurlardan dolayı burası su dolmuştu. Biz bunun 3 gündür sebebini araştırıyorduk. En sonunda şu emniyetin arkasındaki arka caddedeki menfeze giden borumuzu daha önce İskenderun Belediyesi'nin döşemiş olduğu içme suları menfeze büyük taş koyarak menfezin ağzını kapattığından buradan su tahliyesi olmuyordu. Şu an biz o menfezi açtık. Su tahliyesinin de şu an çok müsait bir şekilde gidiyor. Menfez kapatılmış olduğundan dolayı buradan tahliye yapılmıyordu, su tahliyesi. Onun için sıkıntı vardı. Minibüs garajından sürekli su dolmuştu. Ama işte biz menfezi açınca şu an su tahliyesi normal şekilde devam etmektedir. Daha sonra minibüs garajının içine yeni bir hat döşeyerek bu sorunu gidereceğiz.